Merhabalar, yirmi yedi Mayıs Pazartesi günü saat on ila on bir arasında canlı olarak yayınlayacağımız, aynı zamanda Zoom'a kaydedeceğimiz bir eğitim modülüyle, bir atölyeyle aslında karşınızda olacağız. Nefes ve denge hamleleri. Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Nefes hayatımızda en olmazsa olmaz, bizi varlığımızla kavuşturan temel argüman, temel değer diyebiliriz. Çünkü insanoğlu kırk gün yemek yemeden yaşayabilir. üç gün su içmeden yaşayabilir. Fakat nefessiz üç dakika bile yaşayamayız. Nefes neden bu kadar önemli? Ve, e, gerçekten doğru nefes alıyor muyuz? Veya ben doğru nefes alıyorum, niçin böyle bir eğitime katılayım diyebilirsiniz. Haklısınız da. Fakat biz hayatın, e, içerisinde birçok yaşadığımız korku, endişe, kaygı, e, ve travmalarla birlikte bazı organlara, bazı bölgelere diyaframın kasılmasıyla birlikte ve durağanlaşmasıyla birlikte oksijen gönderemez hale geliriz. Aslında vücutta oksijen salındığı zaman inanın yüzde seksen, yüzde doksan hastalıkları yok edebilecek kapasitede. Fakat şimdi çok ciddi anlamda damar tıkanıklıkları, fibromiyalji, panik atak hastalıkları, uykusuzluk çok ciddi bir problem. Zihnin sürekli yorgun olması, sürekli konuşması, sürekli geçmişe takılmalar ve ilişkilerde bozukluklar. E, bedensel olarak işte organlara kadar sirayet eden, organları gerçekten çürütmüş bir sistem, yani beden çöplüğüyle mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Ee, İnsanoğlu ruh, beden ve zihinden oluşur. E, eterik beden de buna dahildir. Dolayısıyla aslında insanı tek tek parçalar halinde e, incelediğimiz zaman da tek geldiğimiz nokta, ben birçok geleneksel tıp e, ilmini de almış birisi olarak çok net söyleyebilirim ki hepsinde en etkili yöntem nefes. Nefesi insan doğru alamazsa inanın hastalıklardan kurtulma şansı neredeyse yok. Ya ne alakası var, burnumdan nefes alıyorum zaten diyebilirsiniz. Ama ağız nefesi diye bir nefesimiz var ve inanın insana, insanların yüzde sekseni, yüzde doksanı horlayarak uyuyor, burundan nefes alamıyor, e, ve sürekli vücuduna kortizol hormonu salgılıyor, stres hormonu salgılıyor. İnsanoğluna şunu öğretmek gerekir ki biz nasılsa, nasıl burnumuzdan yemek yiyemiyorsak ağzımızdan da e, nefes almamalıyız. Sağlıklı olan bu. Peki neden böyle bir şey yapmamalıyız? Çünkü e, burun nefesi aldığı anda vücuda pompalarken bütün damarların içerisinde bir nitrik oksit salınımı yapar. Bunun için doğru nefesin öğrenilmesi şart, çünkü gerçekten biz bunları bazı duygu durumlarıyla birlikte yok eder hale gelmiş durumdayız.
En etkili yöntem nefesin içeride tutulabilme süresi. Yani sürekli sürekli nefes alıp vermek insanın hayatını ve hayatının kalitesini yani yüzde doksan doksan beş oranında düşürüyor. Çünkü nefes doğru alınamazsa beyin doğru karar veremiyor, zihin sürekli meşgul oluyor, beden sürekli yorgun ve uykusuz olduğunu hissediyor. Doğru karar vermekte veya bir karar, e, ortaya çıkarttığında atalet duygusundan kendini kurtaramıyor. Dolayısıyla en büyük argüman kişinin nefesi doğru bir şekilde alma kapasitesini öğrenmesi. Dolayısıyla peki aldık nefesi, nasıl vereceğiz? O aradaki mesafeleri nasıl, e, kuracağız? Gerçekten oksijen damarların arasındaki o tartarları yok edebilecek şekilde mi? E, evet, yani bütün sistem damarların içerisindeki o, e, kirece benzer tortuları nitrik oksitle birlikte, e, temizlemeye çalışmak. İşte bizim bu atölye, e, şeyi içerisinde amaçladığımız, atölye süresi içerisinde amaçladığımız şey tam da bu. Yani biz eğer sağ burun deliğimizde, e, aldığımız zaman sol beynimizi aktive ettiğimizi, sol burun deliğimizle nefes aldığımız zaman sağ beynimizi aktive ettiğimizi gerçekten öğrenebilirsek doğru kararlar vermeyi, e, yüzde seksen nefes alma kapasitesinin, e, gerçekten diyaframın altındaki bölgelere ulaşması gerektiğini bilerek diyafram kasımızı aktive etmeyi öğrenmeyi, gerçekten, e, eğer oksijeni doğru bastığımız zaman enerjisel olarak ne kadar yükseldiğimizi, uyku kalitemizin ne kadar yükseldiğini, ataletten ne kadar kurtulduğumuzu, zihin ne kadar berraklaştığını, gözlerin hatta ne kadar berraklaştığını inşallah beraber deneyimlemek isteyen arkadaşlarımızla buluşmak istiyoruz. Selametle.